Of of.
Hayırdır kardeş, bir sıkıntın mı var ya? Suratından düşen bin parça.
Kardeş, ben galiba aşık oldum ya.
Abi sağdan çıkıyoruz.
Oo, kim bu şanslı? Kaç gündür benden saklıyorsun?
Vallahi ilk gördüğümde çarpıldım. Resmen içimde bir şeyler koptu.
Ha, klasik bir aşk ha. Hele anlat hele anlat, dinleyelim.
Uzun zamandır arıyordum zaten. Tam hayalimdeki gibi. Her yeri pırıl pırıl, ışıl ışıl, tertemiz.
Yoksa temizlikçi birine mi aşık oldun? Sanki biraz abarttın gibi geldi bana.
Yok oğlum ben saçmalama. Yanda geçerken bile içimi titretiyor. Sesi bile bambaşka.
Aha tamam, müzisyendir, sanatçıdır. Nereden buldun bunu?
O ses yok mu o ses? Bazen vın diye geçiyor. İçim titriyor ya. Elim ayağım titriyor vallahi.
Vın mı?
He ya. Biraz sabah güneşinde parlıyor. O jantlar yok mu o jantlar? Pırıl pırıl. Beni benden alıyor.
Oğlum sen ne diyorsun ya? Senin kafan mı güzel?
BMW 320i M paket. Panoramik cam tavan. 2022 model.
<laughs> Oğlum sen kıza diye arabaya mı aşık olmuşsun?
Evet. Ne var bunda? Gerçek aşk bu.
Ben senin burada aşk acı çektiğini sanıyorum. Dert ortağın oldum. Meğer senin derdin arabaymış.
Olur mu öyle şey? Bana göre en büyük aşk acısı araba aşkıdır. Araban yoksa en büyük aşk acısı odur bence.
<laughs> Bari takside veriyorlar mı?
<laughs> Dostum taksitle bile yok. Çünkü param yok, alamadım.
Anladık. Senin kalbin kızları değil de arabaları seviyormuş.
Kalbim değil, depom boş. Hem ekonomik anlamda hem de duygusal anlamda. Kriz beni de vurdu. Ekonomik kriz var.
<laughs> İlahi sana ya.
<laughs> Ne yapalım? Fakirin ekmeği de hayaller.
Müslüm Baba ne demiş? Hayalle yaşarken gerçek dünyada zamanı içmişik, haberimiz yok.
Müslüm Baba ne kadar doğru söylemiş be.
Dur lan dur. Ben sana bir oyuncak araba alayım. Her sabah ışıkta oynarsın.
Üstü açık olsun ama yaz ayındayız, serinleriz. <laughs>